AKS TV ekranlarının yeni programı İş ve Ekonomi Şehnaz Dereli'nin sunumuyla ekranlara geldi.
Merhaba AKS TV izleyicileri. Değerli izleyiciler, AKS TV ekranlarında İş ve Ekonomi adlı programımızla karşınızdayız. Bu
Programın ilk konuğu Samsun Valisi Hüseyin Aksoy oldu.
ilk programımız olduğu için de Samsun'un en üst yöneticisi, mülki amiri Sayın Samsun Valisi Hüseyin Aksoy'u konuk ettik.
Programda Samsun, Türkiye ve dünya ekonomisi adına her şey masaya yatırıldı.
Gerek Samsun ekonomisini, gerek Türkiye ekonomisini, gerekse dünya ekonomisini sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız. Çok
Tarafsızlık konusunda bizler her ne kadar dışarıdan gelen yöneticiler de olsak, benim görev anlayışım içerisinde görev yaptığım illeri de kendi memleketim gibi benimseyip oralı gibi düşünmeye ve oralı gibi davranmaya gayret ediyorum diyen Vali Aksoy, Samsun'la ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Valilik görevleri açısından daha önce görev yaptığım Muğla'yı da, Mersin'i de, şimdi de Samsun'u kendi memleketim gibi benimseyip bu anlamda çalışma içerisinde olan bir yönetici olduğumu da öncelikle ifade etmek istiyorum. Tabii Samsun özellikle Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi. 1 milyon 252 bin nüfusa sahip, nüfus itibariyle baktığımızda 16. büyük şehri. Bunun dışında Samsun, Türkiye'de birçok ile nasip olmayan önemli değerleri ve potansiyelleri içinde barındıran bir kent.
Aksoy açıklamalarında Samsun'un turizm potansiyelinden de bahsetti.
Ve Samsun önemli değerlere sahip bir kent. Bu anlamda gerçekten turizmden daha fazla pay alması gerektiğine inandığımız bir kent. Bunu önümüzdeki dönem içerisinde yapılacak çalışmalarla daha iyi bir noktaya taşımayı hedefliyoruz.
Samsun Valisi Aksoy, Fuar ve Kongre Merkezi ile ilgili olarak da şöyle konuştu.
Samsun ne dersiniz? Artık bu psikolojik baskı üzerinden atıyor mu? Bir ortaklık kültürü oluşması anlamında Fuar ve Kongre Merkezi örnek oluşturuyor sanırım. Siz ne diyeceksiniz efendim?
Evet, yani birlikte hareket etme anlayışı şu anda Samsun'da oldukça iyi durumda. Biz valiliğimiz öncülüğünde Büyükşehir Belediye'miz, Ticaret Odamız, Ticaret Borsamız, üniversitemiz, diğer kurumlarla güzel bir işbirliği içerisinde bu çalışmaları sürdürüyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi bir ortak